Hepinize selamünaleyküm. Şimdi ben tam alamamışsın. Bu sefer yazarak göstermek zorundayım arkadaşlar. Şöyle bir kalıcı renk alayım da ben. Şu, bunu, tamam. Şimdi böyle bir isim var Instagram'da. Tam çizemediktir. <laughs> Şöyle birisi var arkadaşlar Instagram'da. İstek gönderildi falan diyor. Siz isteğinizi kabul edin. Kabul ederse gelip şöyle bir tane çocuk var değil mi şurada? Onun yanında da böyle gizli biri var. O gizli biri benim. Beni izinsiz paylaşıyor arkadaşlar Instagram'da. Bakın beni bana sormadan direkt bizi paylaşmış bak. Burada ben masayı kırmış arkadaş. Masayı tamir ediyordum. Şarjım da bitiyor da. Arkadaşlar Instagram'a girdiğinizde görürsünüz böyle birisini. Şu kardeşim zaten benim. elli şeyde göstereceğim yüzünü. Tam gözükmemiş. Dur dur dur. Bakmayın şimdiden. Arkadaşlar ben size diyorum. Instagram'a gelin. Dur hatta koyu bir beyazla çizeyim. Ya da dur renk alalım. Nasıl? Neyse boş ver boş ver. Zeynep İkra Okay. Zeynep. Orada P gözükmüyor. İkra Okay. Yazın Instagram'a. Eğer sizin isteğinizi kabul ederse arkadaşlar. Benimkini kabul etmemiş herhalde. Gelin hesabına bakalım arkadaşlar. Aa, kayım kapatmamış. Hesabına gelin bakayım arkadaşlar. Bir dakika. Burada durdurmak zorundayım. Böyle bir şeyler yazdık bu konuyla ilgili. Açtım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi e, gördüğünüz gibi bir dakika. Kalemi alayım ben. Şöyle birisi. Beyaz oldu, gözükmüyor. Renkler nereden alınıyor? Şöyle mavi alak şimdilik. Gördünüz mü arkadaşlar? yirmi iki tane takipçisi var. Önceden takip ediyordum. seksen dört kişiyi takip ediyor. kırk üç gönderisi olan. Şöyle bir fotoğraf arkadaşlar. Şöyle bir fotoğrafa girin. Bakın bak. Instagram'da gelin bakın. Yeni Pikraka şöyle bir fotoğraf. Ve kendi hesabını gizlemiş akılsız arkadaş. Kendini çok böyle takipçisi var falan sanıyor. Ben bu kadar arkadaşlar, gelin işleyeyim bu çocuğu. Bay bay, görüşmek üzere. Dur bir şey yazacağım. Bay bay. Bu kişiye ulaşırsanız direkt bana mesaj yollayın. Hadi görüşmek üzere.